Merhaba arkadaşlar, Hercai 28. bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Hercai dizisini sevenler ve dizi hiç bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Miran'ın anneannesini Aslanbey konağına getirmesiyle Azize ve Şükran yıllar sonra yüzleşir. Yaşanan yüzleşme sonrası annesinin geçmişiyle ilgili yeni bilgiler öğrenen Miran artık hangi gerçeğe inanacağı konusunda büyük bir ikileme düşer. Sevdiği adamın geçmişin bilinmezliğinde savrulmasına izin vermeyen Reyhan, Miran'ın çıktığı bu yolculukta en büyük destekçisi olur. Diğer yandan Şükran'ın varlığıyla iyice kapana kısılan Azize harekete geçmeden önce Elif'i konaktan göndermek ister. Azize'nin baskılarına daha fazla dayanamayan Elif zor da olsa yurt dışına gitmeyi kabul eder. Reyhan ve Miran tüm olanlara rağmen aşklarını dolu dizgin yaşarken hiç beklenmedik bir haberle kendilerini yeni bir savaşın ortasında bulur. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.